Merhaba arkadaşlar. Bugün Türk Traktör'ün analizini yapacağız. Ondan önce endeksin genel durumuna bakalım. Analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa bu postun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Sıfırdan borsa eğitim seti için ya da bireysel danışmanlık için D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Endeks bugün eksi sıfır otuzda basit bir teknik düzeltmeyle kapattı. Teknik olarak baktığımızda arkadaşlar e, tüm ortalamaların üzerine çıkmayı başardı. Şu an E M A yirmi birin E M A ellinin üzerindeyiz. E, bu seviyelerin üzerinde kaldığımız sürece hiçbir problem yok. En önemlisi yedi bin yedi yüz doksan elli günlük ortalamadır. yedi bin yedi yüz doksan üzerinde kaldığımız sürece bir problem yok. Tabi bu destek kırılırsa e, bir sonraki desteğimiz olan yaklaşık yedi bin altı yüz altmış seviyelerini takip etmemiz gerekecek. Umarım yedi bin yedi yüz doksan üzerinde kalırız ve yukarı yönlü harekete endeks devam eder. sekiz bin üzerinde kalıcı olursak zaten güzel gelişmeler olur. FİSHER da şu an iyi seviyelerde. Bu seviyeleri takip edeceğiz. Şimdi e, hissemizin durumuna bakalım Türk Traktör'e. Şimdi Türk Traktör teknik olarak baktığımızda arkadaşlar burada bir alçalan tren, bir alçalan trend, alçalan üçgen mevcut ve bu üçgenin e, trend direncinden satış yedi gördüğünüz gibi yaklaşık sekiz yüz otuz seviyeleri. Bu seviyeyi yukarı kırdığı takdirde Türk Traktör'de bir çıkış dalgası başlayacaktır. Yani e, bu sekiz yüz otuz seviyelerini yukarı kırıp buralarda kalıcı olursa yukarı yönlü hareket büyük ihtimalle devam edecektir. Bu sebeple kısa vadeli alış yapmak isteyen arkadaşlar için bu kırılımı görmek önemli. Olası geri çekilme durumlarında da bakın şuradaki sarı ortalamamız yüz günlük ortalama çok güzel bir destek olarak çalışmış. E, bu yüz günlük ortalama desteği yedi yüz otuz seviyelerinde. Yani olası geri çekilme durumunda yedi yüz otuz T L seviyeleri çok güçlü destektir. Bunu bir yere not etmek lazım. yedi yüz otuz kırılırsa kısa vade için dikkatli olacağız. Üzerinde kaldığı sürece Türk Traktör yoluna devam edecektir diye düşünüyorum. Belki satış yer bekletir, genlik azalır ama Türk Traktör yoluna büyük ihtimalle devam eder. Fisher'a baktığımızda Fisher'da da güzel bir e, dip çalışması yapılıyor. Bu şekilde e, bir ikili dibe benzer bir görüntü var zaten burada da. E, tek e, şart dediğim gibi sekiz yüz otuz direncinin kırılması ve bu seviye üzerinde kapanışlar yapması, güçlü kapanışlar yapması. Eğer bunu görürsek Türk Traktör yola e, devam edecek diye yorumlayabiliriz. Eğer ki e, satış yediğinde yedi yüz otuz desteğine çekilirse buralar orta uzun vade için teknik olarak alım fırsatı olur. Yani yedi yüz otuz yedi yüz yirmi seviyeleri toplamak için güzel seviyelerdir. Bu sebeple bu seviyeleri de takip etmek iyi olur arkadaşlar. E, analiz etmemi istediğiniz hisseleri yorum kısmına bırakabilirsiniz.